Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, günaydınlar olsun evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuştuğumuz için mutluyum. Gerçekten mutluyum, kavuşturana şükürler olsun. Evet, ben de güzelce kahvemizi içtim, sizler için ve kendim için kapattım. Evet güzel dostlarım, önce ne diyoruz? Güzelce abone olacağız. Biliyorsunuz ücretsizdir. Abone, beğeni, yorum yapın. Daha çok büyüyelim, daha çok insanlara, daha çok güzel kalplere ulaşalım. Pozitif enerjilerimiz, güzel enerjilerimiz, uğurlu enerjilerimi onların da almasını istiyorum. Evet, benim bir görev biliyorsunuzdur. Yeni açanlara da söyleyeyim. Fadime anamızdan alma elle ben bakıyorum. Kendimi bir görev olarak şey yapıyorum. Onun için buradayım. Evet, kahvemizi içtik, kapattım. Sizler de güzel niyetlerinizi edin. Bakalım neyse halimiz çıksın falımız diyerek başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kaldırıyorum. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. En üstte görüyor musunuz? Horoz ve tavuk, yani bir kümes diyelim. Evet arkadaşlar, bir yerde bir yuva edinme şeyindeyiz. E, çabasındayız. Kendi hani kümes derler ya. Bakın görüyor musunuz? Eşi de yanında, horoz ve eşi de yanında. E, hem bir yuva için uğraşıyoruz, yuva derdimiz var. Yeni evlenenler olur ya da siz olabilirsiniz. Bakın horozun ayağı ters. Ve hani şöyle bu tarafa doğru bakıyor. Yani belki yuvanızı değiştirmek istiyorsunuz. Başka bir yere yönlenmek istiyorsunuz eşinizle beraber. Her şeyin hayırlısı olsun. Bakalım neler gösterecek. Güzel yuvalara gelmeniz niyetiyle diyorum. Evet, bakın bir de haber alacaksınız bununla ilgili. Ondan sonra bir koşturmanız, bir çabalamanız olacak eşinizle birlikte ya da sevdiğiniz her kimse, ailenizle birlikte. Her şeyin hayırlısı olsun çünkü hayırlı oluyor. Bakın görüyorsunuz, etrafı aydınlık. Hayırlı olacak. Evet, bir tane de bir bayan var burada. Bayanın elinde hediyesi var ve aklında bir yere gitme, bir yere bir şey amacı şey etmek derdi var. Bu siz olabilirsiniz, kızınız olur, geliniz olur, sevdiğiniz kardeşiniz olur. Yani bir amaç, bir proje için bakın yola koyulmuş. Ayağı hatta görüyorsunuz hareketli yine ve bu yolda adım atacak.
Siz de yanında olacaksınız inşallah. Evet kardeşlerim, arkadaşlarım. Şimdi bakalım. Bakın yıldızlarımız nasıl etrafında açılmaya başlamış, ferahlanmaya başlamış. Üç rakamı var. Ay size uğurlu gelen, size ferahlık gelen. Evet görüyorsunuz bakın. Kiminize araba, kiminize de hane çatısı oluşmuş. Burada da zaten en üstte de dedim var ve bu düşüncelerle bu yani gerçekten bakın araba ya da ev çatısı. Bakın birisi alıyor, üstünde de görüyorsunuz, bir düşünceyle bir yere götürüyor. Aynı şekilde bak aynı düşünce burada da çıktı arkadaşlar. Ve bunun altında da gelin var. Yani belki yeni evlenecekler olur, ya bir seyahate ya da bir eve, yeni bir eve taşınacaklar ya da bu siz olacaksınız. Diyeceğini düşüneceksiniz, taşınacaksınız, karar vereceksiniz. Akıl herkesten, dostlarınızdan bak bir de haber gelecek görüyorsunuz. Akıl alacaksınız. Zaten burada iki keredir teyit ediyor yani bu dediğimi. Ve gerçekten bir şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Eviniz, yuvanız için bir şeyler yapacaksınız. Ev değiştirme olabilir, şehir değiştirme olabilir. Evet, bakın şurada görüyorsunuz. Bakın birisi, bir bayan eğilmiş. Bakın görüyorsunuz hanenin içinde bu kişi bayan olur. Ben daha çok bayan da olur, bay da olabilir. Ama bayan topuklu ayakkabısı var. Bu bayan hanenin içinde eğilmiş, çabalıyor. Gerçekten çabalıyor. Bir şeyler yapmak için çabalıyor. Bir düşüncesi var. Bakın bu her yerde aynı şey çıktı. Bir düşüncesi var. Yine araba çıkmış. Yine bak iki kişi, iki kişi el ele verip bir yerlere başlangıç yapmak istiyorlar. Bir yerlere gitmek istiyorlar. Ya da çalışma ortamını tamamen değiştirmek istiyor. Ve etrafı gerçekten aydınlık. Ve bunu yapacaksınız arkadaşlar. Siz olur, çocuğunuz olur, sevdiğiniz birisi olur. Bakın birisi, hanenizde birisi de o kadar kısmetli ki ayağı balık. Balığı yani büyük bir kısmet yakalıyor. Güzel çalışmalar, verimli çalışmalar yapıyor. Artık ayağından balık yani kısmetli, çok kısmetli olacak. Bu diyorum ya, sevdiğiniz bir siz olabilirsiniz. Yani torununuz her şey olabilir. Ayağından kısmet akıyor. Yaptığı her işte başarı var. Her işte başarı var arkadaşlar. Şu aralar çok haberler alacağız. Dolu dolu haberler alacağız. Bu evimizle, işimizle, Yurdumuzla ilgili güzel haberler alacağız. Bakın şurada yine topuklu ayakkabı çıktı. Yani bir iş için yola koyulacağız arkadaşlar. İşimizi de değiştirebiliriz. Ama fikirlerimiz de değişebilir. Bir iş ya da yeni bir fikirler gelip bunu ortaya koyabiliriz. Ama gerçekten bir başlangıç. Bakın yeni bir başlangıç. Burada topuklu ayakkabı kaçtır? Bak burada bayan zaten eğilmiş çabalıyor. Burada da aynı şekilde kuşun ağzını bak görüyorsunuz, topuklu ayakkabı 2-3 tane çıkmış. Yani arkadaşlar, herkesin yorumlaması farklıdır. Bir şeyler, iş ortamı, koşturmacalar, bir şeyleri hani gerçekten yapmaya çalışacaksınız. İşte bakın şurada da en sonunda bak şurada da kuşun ağzında da gerçekten başaracaksınız arkadaşlar. Cesaret edin, ne yapmak istiyorsanız bakın yapın, bakın özgürlük şeyi gibi en sonunda zaferi elde edeceksiniz. Gerçekten başaracaksınız arkadaşlar. Ve birbirinize iki kişi görüyorsunuz ya bak. Birbirinize önce oturacaksınız. Eşiniz olur, sevdiğiniz olur, kardeşiniz, her kimse, dostunuz olur. Bakın karşılıklı konuşacaksınız. Ortaya fikirlerinizi koyacaksınız. Tartışacak şey edeceksiniz. En sonunda bu işi yapmaya koyulacaksınız ve gerçekten de başarılı olacaksınız. Hiç korkmayın, hiç çekinmeyin. Yani değişiklik, değişim bize nasıl gelir diye de korkmayın. Gerçekten başarılı olacaksınız. Burada görüyorsunuz bakın muradınıza eriyor, muradınız size geliyor, ayaklarınıza geliyor. Bakın yani ne diyeyim, muradınıza ereceksiniz. Evet, şimdi bir de tabağımıza bakalım arkadaşlar. Bakın tabağımızda gördünüz mü? Devemiz, bakın devemiz resmen görüyorsunuz nasıl devemiz. Yani bir az önceki zaten fincanda da gördük. Yani yeni projeler, yeni iş imkanları yapacaksınız ve bundan çok kazançlı olacaksınız. Deve gibi, deve yükü kadar mal, mülk, gelir elde edeceksiniz. Ve bu da sizin istediklerinizi yapmanızı olanak sağlayacak. Aklınızdaki, fikirlerinizdeki ne varsa bakın hanenizin etrafı aydınlık dolu. Deve görüyorsunuz sizin hanenizin içinde. Yapacağınız her iş sizin yapacağınız, eşinizin, çocuğunuzun olabilir. Yani gerçekten bakın fincanda 2-3 tane girişim vardı. Kazançlı olacaksınız. Bu kazanç sizin hanenize girecek. Bu kazanç sizin olacak arkadaşlar. Ve sizi bekliyor. Bakın fincanın bu tarafı ne diyoruz? Birazcık daha zaman, hani biraz daha zamanlamada biraz daha şeydi ama bu size bekliyor. Sonuçta çok güzel yatırımlar gelecek.
Yaptığınız, el attığınız her proje neyse, her ne iş neyse, tasarım neyse bu size çok güzel getirecek. Görüyorsunuz hanenizin ortasında deve sizi bekliyor. Yani birikiminiz olacak. Ve burası akan tarafta her zaman diyorum daha da hızlı aktığı için. Bakın görüyor musunuz? Yüklü yüklü paraları görüyor musunuz? Ve bir ortak olarak da siz bir işe koyulacaksınız. Yani birbirlerinizden ne diyelim, sizi destekleyen, ortak olan, size akıl veren kişileriniz olacak ve bunun sonucunda gerçekten girdiğiniz bu girişimde sizi kollayan birisi de var, arkadan görüyorsunuz. Tamamen kolluyor. Birisi de var kafasını almış, eğilmiş düşünüyor. Gerçekten olacak mı? Olacak arkadaşlar. Çok büyük getirimleri olacak. Çok güzel yatırımları olacak. Kaç parça bakın para akımı, mal mülk akımı, eşyalar, farklı şeyler bak görüyorsunuz. Diyeceksiniz bu zamanlarda bunları hani yani insanın söyle hani niye söylüyorsunuz deyin de ben burada gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Çok güzel bakın. Bakın ben yenilik açılacak. Yani başarılı olacaksınız arkadaşlar. Evet, kalp olayında da bir bayan bakın görüyor musunuz kalbine kadar büyümüş. Şu aralar birazcık belki evinde belki yuvasında birazcık şeyleri olabilir, sıkıntıları olabilir ama bunlar geçecek. Bunlar geçecek, aydınlığa feraha kavuşacak inşallah. Güzel günler gelecek. Yani bunların çünkü kalp birken iki oluyor. Yani siz de kalbinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Bakın zirveye çıkacaksınız. Bu başarıların sonunda bir de siz maneviyat olarak, ruhani olarak da destekleniyorsunuz arkadaşlar. Yani çok dua ya ediyorsunuz ya size ediliyor ya da her ikisi. Her ikisi de birden oluyordur. Ruhani varlıklarda sizi her zaman kol kanat gerecek, sizi koruyacak, sizi gerçekten en zirveye taşıyacak. En zirveye geleceksiniz. Yani istediğiniz amaçlarınız hiçbir şekilde yarım kalmayacak. Onun için ne diyoruz? Cesaret, her zaman atılım. İlk başlarda belki şöyle bir şey, hani arkadaşlar gerçekten bir şey yapmak istiyorsanız koyulun. Hiçbir şeyin beklemeyin. Hani bu olacak mı olmayacak, zarar ederim mi etmem mi? Yani birinde dersin, ikincisinde kar, yavaş yavaş kar kazanırsın, tecrübe edinirsin.
Fakat burada gerçekten hem destekleneceksiniz, hem korunacaksınız, hem de gerçekten yaptığınız bu işin getirimi olacak sizlere ve ailenize. Çevrenize de yardımlarınız olacak gerçekten. Çünkü o kadar güzel deneyimler edeceksiniz ki çevrenizdeki sevdikleriniz de bu sizin tecrübelerinizden, eşsiz görünüşünüzden faydalanacak. Onlara da yardımlarınız bulunacak. Çünkü herkese de sevdiklerinize de kol kanat gereceksiniz. Evet sevgili dostlarım, benden şimdilik bu kadar. Daha da değişik detaylar var. Şimdilik bunlar yeter, çok güzel. Zaten şurada da bir S ya da Ş harfi olanlarda bir atılım var. Deniz işareti var. Yani deniz, ona ne deniyor şeyi? Yani bir şeye şey atmak. Başlangıç atmak. Şurada da bakın iki kişinin, bakın görmüşsünüz, sarılmışlar. Birbirlerine gerçekten sevgiyle sarıldıklarını görüyorum. Yani bazı şeyler, sıkıntılar yaşayacağız ama bunlar geçecek. Bunlar atlatılacak. Sonra iki gönül bir olacak derler ya. Bakın iki kalp yan yana artık birleşecek. Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yine bekliyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Beğeni, yorum yapacağız, abone olacağız. Evet, hiçbir enerji karşılıksız alınmaz. Alınsa bile sizin hayrınıza gelmez. Geldiği gibi gider. Ne yapacağız? Faydalı bize ve çevremize faydalı olmasını istiyorsanız ne yapacağız? Abone olacağız. Daha çok büyüyeceğiz. Daha çok kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza faydalanmaları için çabalayacağız. Evet. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.